Merhabalar. Güneş, Rahu, Merkür ve Venüs'e sideral Balık burcunda katılmak üzere arkadaşlar. Bu geçiş kendini aldatma hissi yaratabilir. E, dikkatli olmakta fayda vardır. Aynı zamanda Güneş netlik ister, ancak Rahu onu çarpıtabilir. Unutmayın, gerçek basittir. İkna etmeye veya gerçekleştirmeye ihtiyacın yoktur. Sadece vardır. Kendi başına durur. Öte yandan yalanlar yorucudur. Onları bir arada tutmak için bahanelere, dikkat dağıtıcı şeylere ve sonsuz açıklamalara ihtiyaç duyarlar. Bir şey ne kadar çok savunulur, savunulmak zorundaysa muhtemelen o kadar az gerçekti, gerçektir. Kendi anlatılanınızı sorgulayın. Kendinizi aşırı açıklama yaparken, mantıklı açıklamalar yaparken veya bir şeyi doğrulamak için işaretler ararken bulursanız durun, kendinize sorun. Bu doğru mu yoksa sadece doğru olmasını mı istiyorum diye kendinize bir sorun. Güneş, Rahu, Rahu orada illüzyon, e, illüzyonu yaratabilir. Gerçeği e, saptırma, gerçeği görememe, e, bir hayale, bir olmaza tutunma gibi etkiler verebilir. Güneşin oraya geçmesiyle beraber Rahu'nun da Balık burcunda sideral zodyağa göre orada bir gezegen stelyumu yaşayacağız ve orada illüzyonlara, aldatılmaya, aldatmaya çok açık bir süreçler bizi bekliyor. Burada Güneşin Balık burcuna geçişiyle birlikte Rahu'nun da orada olmasıyla dikkatli olalım, bir şeyin netliğini araştıralım, soralım. Neyse net olan e, burada yalanlara ya da yalan olan bir şeye, gerçek somut olmayan bir şeye, e, gerçekleşmeyecek bir hayale, bir umuda, bir duruma peşine düşmeyelim. Çok önemli. Bunun farkındalığına varmamız gerekiyor. Gereken zamanlardan geçiyoruz. Artı tutulmaların etkisindeyiz. Artı yine çok ciddi gezegen kavuşumları mevcut. Bizim aslında maneviyatımızı biraz da bu alana yönlenmemizle alakalı çok ciddi adımlar atmamız gereken süreçlerdeyiz. Doğru hamleler yaparsak, doğru adımlar atarsak eğer çok güzel yollar, çok güzel e, durumlar önümüze çıkabilir. Farkındalıklı olursak, fark edersek, bir şeyin iç yüzünü görürsek, kendimize zaman ayırırsak, kendimizi iyileştirirsek, şifalandırırsak bütün alanlarımızda şifalanmış olur. Zaten Rahu Ketu e, aks değiştirecek biliyorsunuz ki e, Mayıs'la beraber orada Balık e, Başak Burcu'na geçecek Ketu. Ketu'nun Başak Burcu'na geçmesiyle beraber e, pardon Ketu Aslan Burcu'na geçecek. Şu an Başak'ta, pardon. E, Ketu'yu Aslan Burcu'na, çünkü onlar geriye hareket ederler biliyorsunuz ki düz gitmiyor onlar, geriye. Şu an balık e, Başak aksındalar. Rahu balık, Ketu Başak aksında. E, Mayıs ayıyla beraber Rahu e, Kova burcuna geçecek. Ketu da Aslan burcuna bir geriye kayacaklar. Onlar geri geri giderler biliyorsunuz ki geri geri e, olur. Böyle ileriye gitmiyor onlar. Her zaman e, retro gibiler. Ama retro olmuyorlar tabii ki. E, orada her zaman retro gibi geri hareket eder onlar. Onlar yirmi dokuz dereceden geriye doğru iniyorlar. E, diğer gezegenler gibi bir dereceden yirmi dokuz dereceye gidip burç değiştirmiyorlar. Onlar yirmi dokuz dereceden e, yirmi dokuz dereceden pardon evet yirmi dokuz dereceyle geçiş yapıyorlar ve bir derecede yine burç değiştirmiş oluyorlar. Bu dereceler çok önemli. Burç değiştirme dereceleri çok önemli yaklaştığı süreçlerde. E, gerekse yirmi dokuz derecelerde olduğunda ve e, baş diğer burca geçtiğinde yine başla bir, iki, üç derecelerinde çok yeni burca geçtiğinde e, çok ciddi e, hızlı çalışan e, düğümler aslında o süreçlerde çok daha e, etkili ve verimli çalışıyorlar. Bunu da not alabilirsiniz. E, Rahu ve Ketu'nun e, o e, aksta ilerlemesi, Aslan Burcu'na geçmesiyle Ketu'nun zaten maneviyatın çok yüksek olacağını ve o süreçte yaklaşık bir buçuk yıl kalıyor biliyorsunuz ki bir burçta. E, o süreçte Aslan Burcu'nda olduğu süreçte okült ilimler, e, egzoterik ilimler, e, gizli ilimler, astroloji, bu e, dallar çok çok ön plana çıkacaktır. Bunlar çok e, ciddi anlamda ilerleme, kaydetme, e, çok yayılma, çok gün yüzüne çıkma, çok görünür olma gibi durumlarda söz konusu olacaktır. O alanlara yönlenmeler ve o alanların öne çıkması çok ciddi Ketu'nun bu alana geçmesiyle gerçekleşecektir arkadaşlar. Evet, e, Güneş'in geçmesiyle beraber e, orada Rahu'nun illüzyonlarına dikkat edelim. Hoşça kalın.